AK Parti Isparta Milletvekili Mehmet Uğur Gökgöz, kentteki okul güçlendirme çalışmalarına ilişkin açıklamalarda bulundu. 9 okulda güçlendirme çalışmalarının devam ettiğini söyleyen Milletvekili Gökgöz, bu okulları ikinci döneme kadar bitirmeyi hedefliyoruz. Konunun takipçisiyiz dedi.
Bildiğiniz gibi geçtiğimiz yıl yine okullarımızdaki güçlendirme çalışmaları noktasında bazı sıkıntılarla karşı karşıya kaldık. Biz de bunu telafi edebilmenin gayreti içerisinde olduk. Şu anda bazı okullarımızda ikili eğitimin olduğunu halkımız da biliyor. Biz de onun takipçisiyiz zaten. Şimdi 9 tane okulumuzda güçlendirme çalışmaları devam ediyor. İnşallah bazılarını ikinci öğretime yetiştirmeye çalışıyoruz. Yetiştireceğiz inşallah. Bununla beraber yine bu okullarımızda ikili öğretim yapılan okullarımızda bir an önce tekli öğretime geçirebilmenin gayreti içerisindeyiz. Arkamızda görmüş olduğunuz yeni Ülkü İlköğretim ve Ortaokulumuzla beraber inşallah bu yatırımları bir an önce bitirmenin gayreti içerisindeyiz. Takip ediyoruz. Dolayısıyla buradaki işlemleri takibin ötesinde bazı okullarımıza da yıkım kararı çıkması doğal olup Mustafa Kaçıkoç Lisesi ile alakalı büyük bir ihtimalle yıkım kararı çıkacak. Orada da güçlendirmenin sıkıntılı olduğunu yetkililer söylediler. Üniversite raporlarımız da bu yönde. İnşallah onu da takip edip nihayetinde Milli Eğitim Müdürlüğümüz, Bakanlığımız bu konuda bu kararı verdiler. Dolayısıyla biz de 9 tane okulumuzdaki güçlendirmeleri bir an önce yetiştirmenin gayreti içerisindeyiz. Yetişen okullar ikinci öğretime yetiştirmek için çaba içerisindeyiz. Yetişmeyenleri ise bu yılın sonuna kadar bitirip Eylül ayındaki eğitim öğretim yılında inşallah tekli öğretime geçirmeyi hedefliyoruz.